Hangi suyu içmeli? Kemal Özer, Hayy Kitap. Bu kitap halkın su ile ilgili en temel sorularına yanıt veriyor. Hangi su iyi, hangi su temiz, hangi su sağlıklı? Hangi suyu içmeliyim? Çocuğuma hangi suyu içirmeliyim? Hangi sulardan uzak durmalıyım? Bu sorular önemli çünkü sularımız gözle göremediğimiz şekillerde kirletiliyor. Özellikle pestisit olarak adlandırılan öldürücü kimyasalların tarımda kullanılması aşamasında topraklarla birlikte yüzey ve yeraltı suları da kirleniyor. Bunun üstüne şehir şebeke suları ve ticari ambalajlı sular çeşitli dezenfeksiyon işlemlerine tabi tutuluyor. Dezenfektan ürünler de sağlığımızı tehdit edebiliyor ve suyun nihai tüketiciye ulaşması aşamasında ambalajlar devreye giriyor. Bunlar da sağlıksız. Evet, su sadece okulda öğrendiğimiz H2O formülünden ibaret değil. H2O'ya ilaveten organik ve inorganik maddeler içeren bir hayat kaynağı.